Merhaba arkadaşlar, ben Nazife Nur Özdemir. Bugün sizlere tarih boyunca hiçbir millete nasip olmayan ve Yüce Türk milletinin kahraman evlatlarınca verilen bir büyük mücadelenin adı olan 18 Mart Çanakkale Zaferimizi anlatan farkındalık videomuz ile karşınızdayız. Şairin ifadesiyle Bedrin aslanlarının kükrediği ateşten bir imtihandır Çanakkale. Kınalı kuzuların gül bahçesine girercesine şehadete yürüdüğü bir yerdir Çanakkale. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır.
Şimdi size Şehit Kınalı Hasan'ın hikayesini anlatacağım. Yüzbaşı Sırrı Bey, talimlerine başlamadan önce birliğine yeni katılan askerlerle tanışmak ve sohbet etmek ister ve dolaşmaya başlar. Askerler arasında dolaşırken Hasan'ın başındaki kına Sırrı Bey'in dikkatini çeker. Cepheye gelen askerlerin sağ ellerinde, sağ ellerinin üç parmağında ya da sağ ayaklarının parmaklarında kına görmeye alışıktı Sırrı Bey. Ama baştaki kınayı ilk defa görüyordu. Hasan'a bunun manasını sorduğunda Hasan utandı ve üzüldü. Manasını bilmediğini söyledi. Sırrı Bey anasına bir mektup yazmasını ve bunun manasını öğrenmesini ister. Ve Hasan mektubunu yazmaya başlar.
Anacığım, Eminem, çocuklarım nasıllar? İyilerdir inşallah. Size hasretim çok fazla olsa da ben vatan için sizden ayrı kalmaya razıyım. Ailem önce sana, sonra Yüce Rabbime emanettir. Benden dualarını eksik etmeyesen anacığım. Bir de anacığım, kumandanım saçındaki kınayı sordu. Ben bilemedim. Arkadaşlarımın arasında mahcup oldum. Kınanın bir manası varsa bildir de kumandanıma söyleyeyim. Allah'a emanet olun.
Yavrum! Oy benim kınalı kuzum yavrum! Oy benim kınalı kuzum Hasan'ım, Hasan'ım. Yavrum! Oğlum! Hasan'ım, kınalı kuzum benim. Hep sorardın anacığım neden kına yaktın saçlarıma diye. Bizim burada Allah için kurban seçilen koyunların başlarına kına yakılır oğlum. Allah'a kurban olsun diye. Ben de seni vatana, millete, Allah'a kurban ettim kuzum.
Vatan sağ olsun oğlum. Vatan sağ olsun kınalı kuzum. Vatan sağ olsun oğlum. Oh, kınalı kuzum.
Eledim eledim, hölüp eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek eledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Yandı yüreğimde yavrum, buna ne çare.
Gün geçmiş, yıl geçmiş ne yazar? Her karış toprağında bin şehit bir mezar. Yeryüzünde yaşadıkça tek dişi canavar, Türk milleti aynı destanı yine yazar. Sen rahat uyu ey şanlı şehit. Gölgesinde gölgelen al bayrağın, hangi kem göz sana edebilir nazar? Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ezine ilçesine bağlı Geyikli beldesinden Halil Helvacı. O zamanlar 27. alayda Arıburnu cephesinde 9 ay çarpıştım. Bir defasında 3 gün hiç durmadan süngü harbi yaptık. Koskoca alaydan 7 kişi kalmıştık. Sonra bize onar daha verdiler, beni de çavuş yaptılar. Bir gün düşmana Arıburnu'ndaki mevziden ateş ediyoruz. Tetiği çekiyorum, tüfek patlamıyor. Yanımdaki arkadaşa tüfek bozuldu galiba dedim. Hemen aldı elimden tüfeği, kontrol ettikten sonra yüzüme baktı acı acı ve senin tüfekte bir şey yok. Tetiği çeken parmağın kopmuş be adam deyince acısını o an duydum. Çanakkale öyle bir zaferdi ki bir metrekareye 6000 mermi düşüyordu. Ben bu uğurda bir parmak kaybettim ama vatanımın, milletimin bağımsızlığını kazandım. Düşmana geçit vermedim. Bu yüzden Çanakkale'yi unutma, unutturma.
Merhaba, ben Halime Çavuş. Kastamonu doğumluyum. Ana babamın kızım etme, gitme diye yalvarışlarını dinlemeden mücadeleye katıldım.
Uzun yıllar Halime Çavuş zannedildim. Savaşa giderken erkek kılığına girdim. Erkek gibi tıraş oldum. Saçımı kazıttım. Kimseye kadın olduğumu belli etmeden Türk askerinin arasına karıştım. Düşmanın açmış olduğu bir ateş sonucu bir ayağım sakat kaldı. Bir keresinde cepheye cephane taşırken Mustafa Kemal Paşa'ya rastladım. Lakin onu tanımıyordum. Mustafa Kemal Paşa, "Sen üşüyor musun böyle?" diye sordu. Ona doğru döndüm. Dimdik durdum ve dedim ki, "Bey, 100.000 kişi kurtulacak. Ben öleceğim de ne olacak?"
Ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. O Atatürk'tü. 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun.
Azərbaycandan qardaş Türkiyəyə salamlar. 18 mart tək Çanaqqalanın deyil, Türk dünyasının qurtuluş zəfəridir. Çanaqqala zəfəri vətənini qorumaq üçün yüksələn bir millətin müstəqillik və suverenlik sevgisinin nümunəvi bir qəhrəmanlıq dastanıdır.
Çanakkale Zaferi imanın imkanı, ebabillerin filleri yendiği gündür. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.
18 Mart təkcə Çanaqqale üçün deyil, Türk milləti üçün də şərəfli bir zəfərdir. Azərbaycandan Türkiyəyə salamlar.
Unutma, bugün aldığınız nefes, birilerinin zamanında verdiği son nefes sayesinde. 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun.
Azərbaycandan türk qardaşlarımıza salam olsun. Vurulub tərtəmiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rəbb, ne güneşler batıyor.
Çanakkale Zaferi, Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayani hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur.
Salam, mən Azərbaycandan Əngəlsiz Düşüncə İctimai Birliyinin könüllüsü Əsgərova Ləman. 18 mart bir millətin bütün gücünü ortaya qoyaraq zəfər qazandığı şərəfli bir döyüşün, Çanaqqale döyüşünün anım günüdür. Həmin döyüşdə türk əsgəri öz gücü, öz rəşadəti ilə tarix yazdı. Zəfəriniz qutlu olsun.
Toprak açmışsa bağrını ve damla damla düşüyorsa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, vatan sağ olsun.
18 mart 1915-ci il Türk tarixində hərbi və siyasi bir müvəffəqiyyət olmaqdan daha çox inam, əzm və cəsarətlə toxunmuş bir dastanın yaranma tarixidir. Qələbəniz mübarək. Azərbaycan xalqı olaraq daim sizinləyik.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Kanınla, canınla mayalıdır bu topraklar. Bu vatan sana bir minnet borçludur. Ruhun şad olsun ey Mehmetçik.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.